Geliyor değil mi?
Çok kısa bir yorum alsak olmaz mı?
Uzatalım.
Geliyor.
Geliyor.
Bunları biliyor musunuz?
Kim? Bilmiyorum. Evet.
Başkanım, neler söylemek istersiniz?
Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar başkanım.
Güzel bir galibiyet. Sağ olun. Çok yok. Kaç defa atacağız?
Kalemi al Emir. Başkanım görüşürüz.
Başkanım, özellikle derbi bir şey söylemek ister
Çok kısa derbi
Çok güzel bir galibiyet oldu. Sizleri seviyorum. Hayırlı geceler.
Başkanım,
Ya ben hep şunu söylüyorum. Biz taraftarımız olmadan şampiyon olamayız.
Başkanım peki derbi maçın hakemiyle ilgili bir şey söylemek ister misiniz?
Hayırlı geceler hepinize. Hayırlı geceler. <laughs> Bak size de spor yaptırıyorum. Hadi hayırlı geceler.
Görüşürüz ama Galatasaray iyi ha.
Hadi inşallah.
Tamam.
Hadi inşallah. Sen arada kayboldun. Hadi hayırlı geceler. Hadi hayırlı geceler.
Toprağım görüşürüz.